Merhabalar değerli izleyicilerimiz, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için sektörümüzün lider ve öncü bir firmasından FRUMAK Makina'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkan yardımcısı Sayın Aslıhan Turpoğlu ve yine firmamızın makina mühendisi Mehmet Bey bulunmakta. Bakalım sektör ve işleyişlerine dair bizlere neler aktarıyor olacaklar. Tabii ki bizler Aslıhan Hanım öncelikli olarak sizi tanıyalım. Daha sonrasında FRUMAK olarak tabii ki firmamızın faaliyetlerini sizlerden dinleyelim efendim.
Tabii. Ben Aslıhan Turpoğlu, FRUMAK Makina'nın yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. E, FRUMAK Makina e, doksanlı yılların ve iki binli yılların özellikle e, en çok satılan reçel üretim markasının sahibiyken daha sonra yine da başka e, ünlü bir firmaya satışını gerçekleştirerek bu firmayı kurmuştur ve e, reçel üretiminden gelmemiz bizi diğer firmalarımızdan da ayırmaktadır. E, reçel üretiminin yanı sıra e, meyve işleme, sebze işleme gibi pek çok e, dallara ayrılan iş, üretim hatlarını yapmaktayız. Bizi diğer firmalardan ayıran da altını çizerek söylemem gerekirse e, üretimden gelmiş olmamız. E, bu da bize artı katıyor ve bu artıları müşterilerimiz tarafından da her zaman hissettiriliyor.
İsterseniz tabii işin ehli olarak burada gördüğümüz ürünlerimizi sizden değerli izleyicilerimize tanıtmanızı ve sanayi sektörümüzün de hangi alanlarında kullanıldığını sizden dinlemek ve duymak istiyoruz.
Memnuniyetle. Mehmet Ajdaroğlu, FRUMAK Makina'da makine mühendisi satış biriminden sorumluyum. Ee, gıda teknolojileri alanında firmamızın e, uzmanlığı reçel, marmelat, salça, anahtar teslim olarak ve bunun haricinde e, danışmanlık hizmeti, mevcut potansiyel hattı satmadan öncesinde ve sonrasında verdiğimiz hizmetlerle aslında rakiplerimizin birkaç adım önünde olduğumuzu e, hissediyoruz. Bunun harici olarak meyve sebze işleme makineleri, meyve konsantreleri, sos hatları, krem çikolata hatları, meyve sebze kurutma hatları gibi ürün yelpazesi çok geniş olan bir e, firmayız. Bu konuda sektörde de iyi bir konumdayız diyebilirim rahatlıkla.
Sizlere firmanız olarak diğer firmalarımızdan ayıran, farklı kılan en büyük özelliğiniz nedir efendim?
En büyük özellik başta dediğim gibi e, üretimden geliyor olmamız ve e, anahtar teslimi hat kurulumu yapıyor olmamız. Üretimden dolumuna, firmanın her türlü tedarik ürünlerinden tutun, her türlü e, montajı, e, reçete desteği, danışmanlığı vesaire bu, bu tarz e, yardımlarımız oluyor.
Yani tabii ki en önemlisi de müşteri memnuniyeti değil mi Aslan Hanım? Çünkü sizlerle çalışan, sizlerden bu ürünleri tedarik noktasında alan üretici firmalarımız e, sizi tabii ki memnuniyetlerinden ötürü eşlerine, dostlarına öneriyorlar. Bu da markanız olarak sizin başarı grafiğinizi, başarı çıtanızı bir kat, bir basamak daha yukarıya taşıyor diye düşünüyoruz bizler de kendi adımıza.
Evet, kesinlikle biz de öyle düşünüyoruz. Müşteri memnuniyeti kesinlikle her firmada olduğu gibi bizim için de çok önemli bir konu. Ve aslında bizi diğer firmalardan daha önde taşıyan, aslında diğer firmalarda da tabii ki bu vardır. Fakat e, aynı müşterilerle yıllarca el ele yürüyor olmamız. Çünkü memnuniyetlerinin farkında oldukları için ikinci bir hat olsun, hat büyütmek olsun vesaire bu tarz şeyler için tekrardan bize geliyorlar ve hiç düşünmeden geliyorlar. Bunu da bize hissettiriyorlar. Biz kendi bünyemizde, personellerimizle bir aile olduğumuz gibi müşterilerimizle de her zaman bir aile olduğumuzu da onlara ayrıca hissettiriyoruz zaten.
Çok güzel. Evet Mehmet Bey, biliyorsunuz ki markanız olarak ileriye dönük birçok hedef ve projelere tabii ki e, düşünüyorsunuz. İlerleyen süreçlerde de bunları gündeme getirmek için mücadelenizi hiçbir zaman bırakmıyorsunuz. Peki burada FRUMAK olarak ileriye dönük hedef ve projeler arasında neler yer almakta?
Tabii ki e, öncelikli hedefimiz gerekli Ar Ge yatırımları yaparak, teknoloji, günümüz teknolojisini takip ederek, e, biz bu hattı yaptık, bu artık üretim tamamlandı demek yerine her zaman daha iyi, bir adım daha önde e, ilerlemek için elimizden gelen tüm çalışmaları sağlıyoruz. Bunun haricinde Aslanımın da dediği gibi müşteri e, feedbackleri bizim için çok önemli. Her olumlu ya da olumsuz feedback'i değerlendirip bunlar üzerinde makinalarımızda revizyonlar yaparak sürekli teknolojilerimizi yenileyen bir firmayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve ekran başındaki değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Mehmet Bey, sizler son olarak neler söylemek istersiniz efendim?
Çok teşekkür ederiz. Hepinizi firmamıza bekliyoruz, fuarlarımıza bekliyoruz. Mutlaka buyurun gelin.